Herkese merhabalar sevgili boğalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. 8-14 Eylül haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize de harika, çok tatlı, hoş bir hafta dilerim. Şöyle hemen fincanınızı sizlere bir göstereyim. Bakın fırsatlarınız geliyor. Görüyor musunuz? Yukarıda akışlarınız var. Ve bu fırsatlar gördüğüm kadarıyla hem biraz gelecekle alakalı hem de sol taraftan, yani diyor ki çok dalgalısın, çok böyle kafan karışık, aynı anda çok şey düşünüyorsun. Düşünüyorsun, içinden çıkamıyorsun. Nereden anladın çıkamadığımı? Ama çıkacaksın. Bak buradasın, görüyor musun? Ve hani bu tarafa gidersen önün kapalı. Gidemiyorsun. Kalmışsın yani. Senin bir geriye bakman lazım. Ya nereden anladın? Çünkü bak yönün, görüyor musun? Bak yönün, göbeğin bile bu tarafta. Ve burası kapalı. Diyor ki o tarafa gidersen açık görünüyor. Aslında açık değil, orası boş. Hiçbir şey yok. Belki de biliyorsun, evet görüyorum diyorsun. Yol ilerlemeyecek, işte bu kadınla bu adamla hani devam edersem olmayacak, farkındayım. Yanlışlarım var ya da bana yanlış yapılıyor, farkındayım ama sesimi çıkarmıyorum. Çünkü önüm kapalı bazı şeylerde, açık söylüyorum bak. Sol taraf zaten. Ama diyor ki bir geriye bak. Bir geriye baksan özellikle ayın 15'i 16'sından sonra senin hayatında çok şey değişecek. Çünkü bak burası açık. Bak yolun var, görüyor musun? Yukarı çıkabilirsin. Burayı bir asansör olarak düşün. Geliyorsun buraya Boğa burcu. Buradan yukarıya çıkacaksın. Artı zaten bak burada senin yön değiştirmeni, karar değiştirmeni, fikir değiştirmeni bekleyen bir gözler var yani. Birileri senin için diyor ki ya bu Boğa burcu bir şeyler yapıyor ama değiştirecek, vazgeçecek. İşte Boğa burcunun ailesinde bir insan var ama yanlış yolda. İşte şöyle bir dönüp geriye baksa, bir hatalarını fark etse işte hemen o insandan uzaklaşır. Hemen kendini işte ne bileyim başka bir iştir, eğitimdir, kariyerdir, başka bir yöne mutlaka sapacak. Hani yönünü değiştirecek denilebilir. Hani onu söyleyeyim, dışarıdan bile bakıldığında hani bu bilinen bir şey olarak görünüyor. Şimdi şöyle bir fincanınızı da göstereyim, hemen biraz konuya girdim ama çok bariz belliydi. Bu arada bakın biz burada konuşurken yukarıda akışlarınız geliyor zaten, görüyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Zaten hani bekliyorsun bir şeyler ama elde yok avuçta yok, hiçbir şey gelmiyor. Ne o mesaj atıyor, ne bir yerden geri dönüş var, ne aileden birisi hani çıkıp da bir şey yapıyor. Kimse bir şey yapmıyor ve ortada maddi, manevi, borçtur, harçtır, sağlıktır, var bir sıkıntı. Belki adını koyamadığınız bir sıkıntı var. Birisi sizin içiniz bile sıkılıyorsa hiçbir şey olmasın bakın. Her şeyiniz olsun ama içinizde bir noktada bir sıkıntılar var. Birisi ortaya çıkıyor, diyebilir ki ya ben evleniyorum, benim hayatımda biri var, bak benim şu problemim çözüldü. İşte hadi gel şöyle yapalım, böyle yapalım ve sizin içinizde hani ya da aklınızda, hayatınızda varsa bir sıkıntı, bunu alıp götürebilir, onu söyleyeyim. Çünkü çok şey akıyor hayatınıza.
Bir de bakın burada bir kravat gibi bir şey oluşacak. Tam oluşamadı. Ama oluştuğu anda devletle ilgili her şey anlatır. Bakın devletin sınavı, devlet veya okul olabilir, noter olabilir, mahkeme olabilir, hastane olabilir. Artık devletin ne tarım, kredi, kooperatif aklınıza ne geliyorsa buralarla alakalı işte devlet memurlarından bir hani beni arayacaklar diye bekliyorsanız bakın o kısım oluşmaya başlamış. Hadi hayırlara vesile olsun. Devam ettiğimde şurada bakın bir helikopteriniz var, görüyor musunuz? Helikopter arkadaşlar kısa zamanda çok yolculuk yapmak demektir. Yani kısa zamanda siz bakın sıkıntının olduğu yer soldan bir kalkıyorsunuz, diyorsunuz ki ben bir boğa burcuyum. Yani ben kalkıp da kuş değilim, tavuk değilim. Ben bir boğayım. Yani cüsse farkı var. Yani ezici bir üstünlük var. Yani civciv mi siz mi siz? Yani böyle bir büyüklük varken benim bir anda kalkıp bir şeyler yapmam lazım. İşte ailenin babası olarak, ailenin işte annesi olarak, evlat olarak ya da artık belki iş yerinde ben burada bir işte şefim, şuyum, buyum, benim bir şey yapmam lazım. İşte ailem benden bir şeyler bekliyor. Benim bu işte beklentileri boşa çıkarmamam lazım gibi bir anda çok hızlı bir şekilde yol almak adına yani bir anda harekete geçişleriniz olabilir. Bir de ani yolculuklar yapma ihtimaliniz çok çok yüksek. Onu da söyleyelim. Devam ediyorum. Bakın burada şöyle her ne kadar bir değişim yapılacak ama belki maddi bir sıkıntı var. Belki şey bulamıyorsunuz, yani yanınıza bir arkadaş bulamıyorsunuz. O yüzden yapamadığınız bir değişim var ama bekliyorsunuz bu değişim gelsin diye. Bakın neyden sonra yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şuraya dikkatli baktığınız zaman kalın bir T harfi var. Yani böyle tek çubuk gibi değil de çift şeritli bir T harfi görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar ya mahkemedir ya ilahi adalettir. Buralarda beklenilen bir şey var. Belki size 10 sene 15 sene önce yapılmış bir haksızlık bugün için yerini, adaletini bulabilir. Bir şeyler artık sonuçlanabilir. Belki hani birisi vardır. Hani bu sadece adalet ya da mahkeme anlamında değil, dengesizlik olarak da algılanabilir. Evet gerçekten diyeceksiniz hayatımda bir insan var, dengesiz hareketleri var. Hani bana bir zararı yok ama canım sıkılıyor. İşte karar veremiyor. Karar veriyor, istiyor ama bir şey yapmıyor. Bunun için uğraşmıyor, çabalamıyor, çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bu da benim canımı sıkıyor diyorsanız hani sadece lafta bir şeyler. Bu da zaten boğa burçlarına göre değil. Çünkü boğa burçları olarak sizler icraat insanısınız. Lafla olmuyor. Bunun da farkındasınız. İşte birileri bu dönemde bir şeyler kafasına dank edebilir ve harekete geçebilirler. Siz de onlar o harekete geçtiği için işte artık teklif ediyor. İşte bir şeyler artık oluyor. O da hadi bakalım dedi, bir şeylere adım atıyor, işleri vesaire. Onun gündemi değişiyor, bizim de değişiyor diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi ilahi adalettir. Siz de hakkınızı artık bu süreçte alabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Burada bir takip eden bir şeyler var artık birbirini. Bu takip eden şeyler size göre hayatın ilerleyişi. Mesela herkese göre farklıdır. Kimisine göre önce iş, sonra evlilik, kimisine göre önce evlilik, işte olursa iş. Yani herkesin sırası farklı. Şimdi size göre bir sıra var ve bir sonraki sıranızda ne var?
Yani şey demiyorum bakın. İşte benim şu önce iş var, işten sonra evlilik var. Ama işi daha halledemedim. Yani şu anda halletmek istediğiniz şey zaten Allah'ın izniyle inşallah dengeye gelir, hallolur. Ama onun haricinde işte bir sonraki dedik ya, hani evlilikse siz evlilik aşamasına geçiyorsunuz. Hem iş hem evlilik aynı anda gidebilir. Ya da size göre önce bir sağlığıma kavuşayım da ondan sonra diğer yeri satmayla uğraşırız. Size göre böyle mi? Sağlığınızla uğraşırken sonra ona geçmiyorsunuz. Hem sağlığınızla uğraşıyorsunuz hem de onu hallediyorsunuz. Yani satış mı yapacaksınız artık, ne yapacaksınız? Onu da yapıyorsunuz. Yani birini bitireyim sonra ötekine geçeyim değil. Size göre sıra neyse. Aynı anda ikisi birden gelebilir. O yüzden zaten bu kadar yoğunluk burada görünüyor. Bir de arkadaşlar bir ağırlık var. Size bir şey bırakıyor. Yani bu bıraktığı şeyi bilemem. Belki gerçekten kilolu bir insan varsa tanıdığınız, bu insan size maldır, mülktür bir şeyi bırakabilir, bu bir. İkincisi, hayatınızda bir ağırlık olan bir durum varsa, hastalık olabilir, para olayları olabilir, bazı can sıkıcı gelişmeler olmuş olabilir. Burada arkadaşlar size bıraktığı şey hani belki bir miktar paradır. Hani hallediliyor, bitiyor artık diyerekten bir para olabilir. Bir belgedir, bir başka bir şeydir. Hani o kadar sıkıntı yaşadık ama tapumuzu çok şükür aldık da diyebilirsiniz. Hani böyle büyük bir olayın ardından alınmış olan bir şey olma ihtimali var. Bir sonuç artık öyle diyelim. Artı burada bir insan var. Hani yeni karşılaşıyor olabilirsiniz, tekrar bir şeyler konuşuyor olabilirsiniz. Yalnız sadece size şunu söyleyeyim. Şartlarınız kesinlikle eşit değil. Bakın buradaki sizsiniz, sizin sırtınızda birisi oturmuş. Yani siz aşk mı yaşayacaksınız karşınızdaki insan? Sırtında belki anne, baba, evlat, bakın o insanlar size ağırlıktır demiyorum. Ama aşk için bir insanla bir araya geldiyseniz burada önemli olan kim? Siz ve karşınızdaki insan. Fakat sizin sırtınızda birisi daha görünüyor. Belki sürekli peşinizden ayrılmayan bir insan varsa, siz mesela aşk yaşayacaksınız ya da bir iş konuşması yapacaksınız. Hemen yanınıza geliyor. Şimdi iş konuşmasında bile buna çok fazla müdahale olmak isteyen birisi olabilir. Belki tek başınıza bir şeyler yapacaksınız. Hemen yanınıza böyle Siyam ikizi gibi size yapışacak bir insan var. İş kuracaksınız, iş görüşmesi yapacaksınız. Ben seninle işte bir iki tane yere gittim, görüşmeye geldim işle ilgili. Ve orada hani tamam Allah razı olsun arkadaşımsın, akrabamsın, geldin Allah razı olsun yalnız bırakmadın. Artık beni de işe alırsın. Şimdi sen benim yanıma bir iki kere gelmenle ben belki trilyonluk dükkan açacağım. Bir mi? Değil. İşte böyle direkt kendisini hayatınıza entegre etmeye çalışabilir. Belki işiniz var, bir yere gideceksiniz. Bir anda bir arkadaşınız, aa ben de geliyorum der, nereye gittiğinizi öğrenir. Bir bakmışsınız karşılaşmışsınız. Onu bırakıp da gidemiyorsunuz bir yere, hani ayıp olmasın diye. Dediğim gibi hani sevmediğiniz, istemediğiniz biri değil ama bir anda sizin sırtınıza bir yük gibi binebilir, onu söyleyeyim. Bakın çağırıyorsunuz, davet ediyorsunuz demiyorum bile. Kendini çünkü davet ettiriyor. Bu arada burası akacak mı yoksa aslında burası sulu. Sadece <laughs> çok sıcak.
O yüzden şu şekilde yapıyoruz. Bu arada bunun böyle olması akmayacağı, akmadı, işte olmayacak anlamına gelmiyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi parmağıma baktığım zaman evet bir tane C harfi görüyorum ve burada bir C var. Artı size doğru gösterdiğim zaman bir J ve koca bir S harfi görünüyor farkındaysanız. Çok fazla da alt tarafta bir şey yok. Şimdi C harfi, Cuma'nın C'si. Sizin güzel şeyler duymanızı, 6 rakamı sizin hayatınızda bir değişiklik yapacağınızı, fakat bu değişikliğin yani seçiminize göre olur. Bakın 5 rakamını benden duymuşsunuzdur. Ne yaparsanız yapın iyidir. İster bunu seçin, ister bunu seçin iyidir. Ama 6 rakamında sıkıntılı bile bile seçerseniz bile bile de lades olursunuz. Yani hani orayı bak sevmeyeceğini bile bile işte o şehri inadına gidip orayı seçme. Çünkü mutsuz olacaksın. Bariz belli. Hani baştan kokuyor zaten balık. Niye inadına yaparsın? Denilebilecek bazı olaylar var. Kendinize göre alın burayı. Yani tamamen seçimleriniz kaderinizi belirleyebilir. Bir de dediğim gibi J harfi vardı. J harfi de sizin acaba dediğiniz olaylarda bir çıkarım yapıyorsanız bunun az çok doğru çıkmasını ifade ediyor. Yani dediniz ki ben işte bir seçim yapıyorum ve ben bu seçimden göreceksiniz çok memnun kalacağım. Çünkü ben doğruyu yaptığımı biliyorum. Bakın bile bile alt rakamından bile bile evet diyorsunuz, ben burada mutlu olacağım. Ben bu işi, gücü, mesleği, işte ailemin yanında olmayı, evlenmeyi, boşanmayı, çocuk yapmayı, şunu bunu ben kendim seçiyorum. Sonuçlarını da kabul ediyorum. Dediğiniz şey de evet bak tam söylediğim gibi çıktı. Şöyle bazen insan hani içine bir şey doğar ya. Sizde de öyle bir olay olabilir. Bu arada içiniz gördüğünüz gibi çok çok temiz. Sevgili dostlar, benim söyleyeceklerim sizlere bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.